İyi günler arkadaşlar. Bugün bir Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi. Öncelikle gönlünüze göre bir hafta geçirmenizi dilerim ve hemen arkasından piyasa değerlendirmesine başlamak istiyorum. Her zaman olduğu gibi ilk yaptığımız değerlendirme dolar endeksi D X Y. Daha önceden de öngörmüş olduğumuz gibi düşüş devam ediyor. Önü de son derece açık. Sizler de görüyorsunuz Bollinger Band'da hala ciddi bir mesafemiz var ve R S I ellinin altına da sarkmış vaziyette. Bu düşüş belli bir süre daha devam edecektir. Sizlere dünkü yorumlarımda da bahsettiğim gibi artık yükselen trend kırılmış vaziyette. Kendine bir yeni düşen trend oluşturmuş. Bu da piyasalar için olumlu bir gösterge. Ama bu söylemlerimizi sizler ezbere olarak almayın. Doların her zaman düşmesi piyasalara yarayacak diye kesin bir kaide yok. Ama burada ölçülü bir şekilde piyasanın dengesine göre bir düşüş gerçekleştiği için şu anda piyasalara yarayan bir durum oluşmuş vaziyette. Hemen arkasından Amerikan on yıllıklarına geçiyoruz. Burada Bollinger Band'ın alt noktası güzel bir destek olmuş gibi ve tekrar yükselişe geçti. Tabii bunun ana sebeplerinden bir tanesi Bollinger Band'ın alt noktası olduğu gibi görmüş olduğunuz grafikte de yükselen trendi de destek yapmış gibi duruyor. Ama benim bu hafta için tahminim ağırlıklı ortalamaya kadar yükselmesi mümkündür. Bu da dört nokta sıfır yedileri işaret ediyor bize. Yani bir sıfır nokta üç gibi bir yükselme söz konusu olabilir ama ondan sonra buranın kuvvetli bir direnç olduğunu düşünüyorum ve tekrar yönünü bu yükselen trende kadar geri çevirmesi gerekir diye bir beklentim var. Çünkü zaten genel itibariyle düşüş trendinde olan, yani momentumu da son derece zayıf olan bir faiz göstergesi var. Buradaki hareketler günlük haber akışlarına göre şekilleniyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir iki puanlık yükselişleri çok fazla ciddiye almamanız gerekir. Ve euro dolar paritesine geçiyoruz. Dolar endeksinin zayıflaması euroya yaradığından bahsetmiştik. Keza aynı şekilde grafikler de bizi doğruluyor. Şu an için her şey de olumlu ve önünde de çok güzel bir alan var. Yani ilk tahminimiz olan bir nokta on altılara kadar yükselmesi de son derece olağan gözüküyor. Ve korku endeksine geliyoruz. Buradan piyasanın tansiyonunu anlamak mümkün. Şu anda kendi dinamikleriyle hareket eden bir piyasa söz konusu. Piyasayı tedirgin eden herhangi bir durum özellikle mumların boyundan da anlayacağınız gibi gözükmüyor. Önünde de güzel bir alan var, düşebilir ama her zaman söylediğim olay bu teknik grafikler V I X için çok geçerli değil. Çünkü burayı yöneten Psikoloji ve haber akışları arkadaşlar. Evet, hemen arkasından ons altına geçiyoruz. Ons altında momentum güçlenmeye başladı iyice arkadaşlar ve kendisi için kuvvetli görmüş olduğumuz dirençlerden biri olan dört bin iki yüz yirmi altıyı da çok rahat bir şekilde haftaya başlarken kırmış gibi gözüküyor. Tabii kapanışlar oldukça önemli. Gün içinde nasıl hareketler yapar bunu izleyeceğiz. Bizim için önemli olan kapanış. Eğer buradaki kapanış bugün açıldığı gibi yeşil renkli kapanırsa şayet burada artık yeni zirveleri hedef alabiliriz. Bana göre eski zirvesi olan dört bin üç yüz seksenleri de çok rahatlıkla geçecekmiş gibi duruyor ve ilk hedefimiz dört bin dört yüz on birler. Buraya kadar son derece rahat bir şekilde yükselebilir çünkü önünde oldukça güzel bir alan var ve engel de gözükmüyor. Aynı şey R S I'da da var arkadaşlar. Burada da önünde güzel bir alan var. Evet, belli bir süre, yani belki bu haftayı yükselişle geçireceğiz ve yeni rekorlara da imza atacağız. Ama dünkü yayında da söyledim, bu bazen yanlış anlaşılabiliyor. Artık dikkatli olmamız gereken yerlerdeyiz. Çünkü altın gerçekten çok ciddi bir şekilde ısınmış vaziyette. Buralar haftalık grafiği ve aylık grafiği takip ederseniz ki özellikle aylık grafikte çok ciddi endişeler yaratmaya başladı. Tedbirli olmanızda fayda olduğunu söylüyorum. Evet, yeni rekorları kırabiliriz. Biraz daha yükselebiliriz. Zaten yükselen trendin en üst kanalına geçmiş vaziyette. Bakın burada da çok ciddi bir alan var. dört bin beş yüz yedilere kadar çok rahatlıkla çıkabilecek bir pozisyonda. Ama genel itibariyle önümüzdeki, yani iki bin yirmi altının içini düşünecek olursak buralarda çok ciddi bir düzeltme bekliyorum. Bu düzeltme belki de piyasaların tersi döndüğü anlamına da gelebilir. Dün bunu anlatırken bazı arkadaşlarımız tarafından yanlış anlaşılmış. Evet, ben altında kısa vadede güzel bir rally bekliyorum ama bu tedbiri elden bırakmamanız anlamına gelmiyor. Şu an için buralardan yeni giriş yapacak olan arkadaşlara hiç tavsiye etmeyeceğimiz yatırım ürünlerinden bir tanesi. Çünkü gerçekten artık zirvelerden almış olacaklar ki bu da ileriki dönemlerde kendilerine zarar verebilirler. Ortalamalarını düzeltmekte zorlanabilirler. Çünkü bizim için ana hedef, BEKAP R S I sistemi için söylüyorum, adet arttırmak ve ortalamalarımızı düşürebildiğimiz kadar düşürmek. Yoksa biz altına ömürlük bakıyoruz zaten. Burada ana sermayemize hiçbir zaman dokunmuyoruz. Bu şu anlama gelmiyor arkadaşlar. Altından uzaklaşın demiyoruz. Sadece tedbirinizi almaya başlayın. Yani alım fırsatı verdiği zaman eğer takviye yapacaksanız bunu fiziki altın yerine biraz daha dijital, yani tedbir alabileceğiniz altınlar üzerinden hareket etmenizde fayda var. Artık kar realizasyonu yapacağımız kısmı Dijital olarak biriktirmemiz lazım ki sinyali alır almaz bu dijitalleri hızlı bir şekilde kar realizasyonuna sokabilelim. Bu önemli bir nokta. Stratejinizi de buna göre belirlemenizde fayda var. Hemen arkasından gümüşe geçiyoruz. Gümüşte dün uyarmıştım sizleri. Evet, rekorlar peş peşe geliyor ama burada çok ciddi bir negatif uyumsuzluk oluşmaya başladı. Ve Bollinger Band'ın da görmüş olduğunuz gibi dışına çıkmış vaziyette. Burada kanalın içine girecek. Bugün biraz daha zayıf hareketleri var altına göre. Bunun en büyük sebeplerinden biri kanalın dışına çıkmış olması. Tekrar kanalın içine girecektir ve burada artık bu uyumsuzluk bir tepki vermesi de gerekecektir. O yüzden özellikle gümüşte tedbirli olun. Elimizdeki gümüşler zaten şu an için gayet güzel yükseliyor. Burada aceleci davranmayın, FOMO'ya gerek yok. Bu yükselişleri kaçırıyorum diye düşünmeyin. Tedbirli olmanızda fayda var. Bunu birazdan Bitcoin konusunda da değineceğim zaten. Bizim için birinci hedef para kaybetmemek. Para kaybetmemeyi başarabilirseniz kazançlarınız katmerli olarak artacaktır zaten. O yüzden bu haftanın en çok dikkat edilecek yatırım araçlarından birinin gümüş olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hemen arkasından petrole geçiyoruz. Petrol evet yavaş hareketlerle yükselmesine devam ediyor ama şu anda o kadar kritik bir noktada ki buradan tekrar tepki alabilir. Ağırlıklı ortalamaya takılmış. Aynı şekilde de R S I elliye de takılmış ve engel olarak görmeye başlamış. Burayı geçemediği sürece bu yükseliş sürmez. Evet, bu pazartesi ya da salı gününe kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir ama genel itibariyle bu haftayı yükselişle kapatacağımızı düşünüyorum. Buradan ilk seferde bir tepki alabilir. Bu yükselen trendten tekrar yukarı çıkması son derece normal. Çünkü kendine artık bir yükselen trend yaratmış vaziyette. Hemen arkasından Bitcoin'e geçiyoruz. Stratejimiz burada saat gibi çalıştı. Dünkü yayında da üstüne basa basa söyledim. Dikkatli olmanız gerektiğini, biz burada düşeceğini ya da çıkacağını bilemeyiz arkadaşlar ama çok ciddi bir düşüş olduğunu, buraların bir kandırmaca olabileceğinden de bahsetmiştik. Nitekim sistemimiz doğru çalıştı. Yani sigorta olarak dile getirmiş olduğumuz artık haftalık grafiğe göre takip etmemiz gerekir dediğimiz konuyu burada yaşadık. Peki bundan sonra Bitcoin'de ne yapacağız? Bunun için önce haftalık grafiğe bakıyoruz. Burada sinyal gelmiş mi gelmemiş mi? Görmüş olduğunuz gibi sinyali aldık. Yani İlk kademe alımları gerçekleştirebiliriz. Bakın, gerçekleştirin demiyorum. Gerçekleştirmek için hazırlık yapın diyorum. Burada sinyal gelmiş. Şimdi burada bu sinyali gördükten sonra tekrar günlük grafiğe dönüyoruz ve burada artık alım fırsatını kovalayacağız arkadaşlar. Alım fırsatını nasıl kovalıyorduk bizler? Burada grafik başını yukarıya çevirdiği zaman, yani sinyal geldiği zaman artık ilk kademeyi alabiliriz. İşin açıkçası bu geri dönüş biraz teyit amaçlı gibi duruyor. Bu da bu eğer buralar dip oluşacaksa son derece sağlıklı bir gösterge. Tabii bu nereye kadar düşer onu kestirebilmek mümkün değil ama ilk etapta seksen üç bin altı yüzleri tekrar göreceği kesinmiş gibi bir durum. Çünkü önünde bakın engelsiz güzel bir alan söz konusu. Burada durursa oldukça iyi ama altının tam tersini burada söyleyeceğim. Burada da artık pozitif uyumsuzluk oluşmaya başlayacak. Evet, bu grafikler şekillendiği zaman çünkü bu farkı kapatması mümkün değil. O yüzden de burada bir pozitif uyumsuzluk oluşacak gibi. Şayet otuzlardan bir tepki alır ve geri dönerse bu da son derece olumlu bir sinyal olmuş olacak. Geçen hafta acele etmememiz, buradaki güzel yükselişlere kanmamamız bizim için şu anda son derece olumlu oldu. Çünkü ağırlıklı ortalamada görmüş olduğunuz gibi son derece sağlam duruyor. Burayı geçmekte zorlanıyor. Yani momentum hala istediğimiz kuvvete oluşmuş değil. İşte bu noktalarda biraz daha kuvvet toplamaya ihtiyacı var Bitcoin'in. Evet, Bitcoin'de acele etmiyoruz alımlar için. Burada güzel bir fırsat vermesini bekleyeceğiz. Sinyalimizi alacağız. Bunun için sisteme birebir uymak sizin için kazançlı olacaktır arkadaşlar. Bunu bu haftalık grafikte de bize teyit etmiş durumda. Hemen arkasından S and P beş yüze geçiyoruz. Bu geçen haftaki yükselişler bu hafta devam edecek mi etmeyecek mi? Onu da hep beraber göreceğiz ama bana göre haftanın ilk açılış günü biraz tereddütlü açılabilir. Yani taraflar birbirini tartacaktır ve pozisyon almaya çalışacaktır. O yüzden de bugün çok hızlı hareketler beklemem normal şartlarda ama bu piyasadır. Bir haber akışı ile bile çok şey değişebilir. Şunu bilmemiz bizim için yeterli. Önünde oldukça güzel bir alan var. Bunu bugün mü kapatır, bu hafta içinde mi kapatır onu göreceğiz ama önünde serbest bir alan söz konusu. Aynı şeyi burada R S I grafiğinde de görüyoruz. Yükselmemesi için herhangi bir engel yok. Evet, daha önce döndüğü noktalar civarındayız. O yüzden bugün biraz daha temkinli konuşma ihtiyacı hissediyorum. Ama haftanın genelinde çok rahatlıkla R S I yetmişlere kadar yükselecekmişiz gibi duruyor. Bu haftaya ben olumlu olarak bakıyorum. Eğer beklemediğimiz bir haber akışı olursa onları ayrı tutuyoruz. Gerçi Her seferinde söylemekten yoruldum ama bunu tekrar etmek istiyorum. Yorumlara göre yatırım yapmıyoruz biz zaten arkadaşlar. Çıkan haber akışlarına göre de yatırım yapmıyoruz. Bizim için önemli olan bu yorumlardan ve bu haber akışlarından yatırımcı nasıl etkileniyor, ona bakarak onları taklit ediyoruz. İşte bunu da R S I grafiği üzerinden gerçekleştiriyoruz. Evet, bu hafta S and P beş yüzde bir yükseliş bekliyoruz ama bu Nasdaq'a nasıl yansır? Tabii S and P beş yüzde bir yükseliş olursa Nasdaq'ta da aynı şekilde olumlu düşüncemiz var. Burası da yükselme ihtimali oldukça yüksek. Geçen hafta S and P beş yüz biraz daha hızlı hareketler yaptı. Nasdaq bunun biraz gerisinde kaldı. Çünkü asıl etkilenen konu zaten hem Nvidia yüzünden hem de diğer haber akışları yüzünden çıkışlar biraz sınırlı olmuştu S and P beş yüze göre ama bu hafta durumun tersine dönme ihtimali oldukça yüksek arkadaşlar ve bugünü de yükselişle geçiririz diye bir düşüncem var. Çünkü son derece olumlu gelişmeler de söz konusu. Bunların etkisini de bugün göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, seans açılışı çok önemli. Seans öncesi piyasalar size bir yön gösterebilir. Çoğu zaman da bu tutuyor olabilir ama asıl hareket piyasaların açıldığı, yani Türkiye saatiyle artık beş buçuk biliyorsunuz. beş buçuktan sonraki hareketler daha çok önem kazanıyor. Bunu da yakından takip edeceğiz ve Alman borsasına geçiyoruz. Buradaki beklentilerimiz de birebir uyuşarak hareket ediyor. Evet, çok hızlı hareketler göremiyoruz. Geçen hafta güzel bir yükseliş göstermişti ama bundan sonra artık ev ödevlerini tamamladığını gördüğümüz için bu yükselişler biraz daha hızlanabilir. Şimdi bunun için önce bir düşüş trendimiz ne durumda ona bakalım. Çünkü yükseliş trendi üzerinde hareket ediyor zaten ama kendisine bir düşüş trendi oluşturmuştu. Görmüş olduğunuz gibi şu an itibariyle bunu kırmış gibi gözüküyor ama bugün seans oldukça önemli. Bunun üzerinde sağlam kalıcı bir yapı oluşturması lazım. Bu düşüş trendinin üzerinde sağlam şekilde bugün kalabilirse bu haftayı da son derece pozitif geçireceğiz. Evet, Japonya'dan değişik haberler geliyor arkadaşlar. Bakın bunlar bizim takip ettiğimiz kadar devlet yönetimleriyle de takip ediliyor. Kendi ekonomi kurmayları tarafından da gözlemleniyor. O yüzden kimse kendi ekonomisinin zarar görmesini istemeyecektir. Sürpriz bir olay, beklenmedik bir olay gerçekleşmediği sürece ki şu anda bütün hesap kitap ortada. Herkes bunun farkında. Dolayısıyla da buna önlem alarak, tedbir alarak hareket etmeleri mümkündür. Önemli olan Beklenmedik, gözden kaçmış bir olayın olmaması ki şu anda da öyle bir durum gözükmüyor. Japonya'da evet bir değişiklik söz konusu ama bunun piyasalara ben negatif yansıyacağını düşünmüyorum. Aksine yeni dönüşümden sonra piyasalar buna hazırlıklı olduğu için, tedbirli olduğu için daha güvenilir bir yapıyla hareket edeceğimiz kanaatindeyim. E, bu tür haber akışları sizleri çok fazla endişelendirmesin diye de düşünüyorum arkadaşlar. Ve bizim borsamıza geçiyoruz. Evet, borsamız yatay bir seyirde devam ediyor. on bin iki yüz yetmiş altı ile on bir bin üç yüz otuz arasında ama buradaki düşüncelerimi biliyorsunuz zaten. Şu an için her şey pozitif, yani R S I ellinin üzerinde, ağırlıklı ortalamanın da üzerinde hareket ediyor. Bunlar olumlu göstergeler. Fakat görmüş olduğunuz gibi bant daralmaya başladı. Yani bu dalgalanma boyları azaldığı için artık burada bir şey bekliyor anlamı çıkarabiliriz. Bir haber bekliyor. Bu hareketin devam edebilmesi için olumlu bir şeyler bekliyor. Bu tabii normal şartlar altında yapmış olduğumuz yorum ama Türkiye şu anda normal şartlar içinde olmadığı için, e, bunu çok fazla dikkate almamanız gerekir. Bana göre zaten ortam gerekli şartları sağlayıncaya kadar borsadan belli bir süre uzak kalmanızda da çok ciddi fayda var arkadaşlar. Ama inatla bu piyasanın içinde kalmak isteyen arkadaşlar daha sağlam kağıtlar üzerinden hareket etmesi son derece sağlıklı olacaktır. Çünkü bir yapının temeli ne kadar sağlamsa toparlaması da o kadar rahat olacaktır. Büyük şirketleri dikkate alın. Şu anda sürpriz şirketlere çok fazla oynamamanız gerekiyor. Peki sağlam şirketleri nasıl bulacağız? Öncelikle şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Gelir kaynaklarının dolar olması oldukça önemli. Gelir kaynakları nasıl dolar olacak? Yani yurt dışına ihraç yapan firmaları seçmeniz bu dönem için önemlidir diye de düşünüyorum. İkinci kriter olarak da borçluluk yapısı sağlam olan, borcu az olan firmaları tercih etmenizde de çok büyük fayda var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sıhhat, huzurla kalın. Bol kazançlar.